Katarlılar için çok fazla imkan ve kolaylıklar sağlanıyor. Artık bu güzel şehre veda ediyor ve yavaş yavaş gemiye dönüyoruz. Sonunda muhteşem tatil köyündeyim.
Kruz gemimize giriş yapar yapmaz hemen kendimizi 5. katta bulduk. Bulunmuş olduğumuz bu kat resepsiyon katı ve resepsiyon katına geldiğimizde rengarenk bir dünya karşılıyor bizi. Canlı müzikler, canlı resitaller, İnanılmaz. Şu anda resepsiyon alanındayız ve bulunmuş olduğumuz resepsiyon alanında hayat 24 saat devam ediyor. Canlı müzikler her saat farklı, canlı konserler burada mevcut. Ve aynı zamanda bakın görüyorsunuz insanlar burada oturuyorlar, çaylarını kahvelerini içiyorlar, müziklerini dinliyorlar. Bambaşka ışıl ışıl bir dünya var. Bu muhteşem gemimiz 2023 yılında yapılmış olan yepyeni bir gemi, harika bir gemi. Yaklaşık 6500 yolcu kapasitesi ve yaklaşık 1500 kişilikte mürettebatı olan harika bir cruise'dayız. Tabii 18 kattan meydana geliyor dev bir burası apartman boyutunda. Aslında bu güzel suların yüzen dev lüks oteli diyebiliriz. Cruise'umuz Katar'ın en güzel manzarasına, doğanın kalbine şu anda demirlemiş durumda. En güzel noktada hem gün batımını seyretmeye başladık hem de manzaranın tadını çıkartıyoruz. Tüm herkesin elinde fotoğraf makineleri, işte bu ölümsüz anı herkes fotoğraflamak istiyor, videoya çekmek istiyor. Sosyal medya için muhteşem görüntülerin yer aldığı bir noktadayız. Bakar mısınız? Şu anda Doha olduğu gibi gözlerimizin önüne serilmiş durumda. Bir yanda Yeni Doha, bir yanda Pearl bölgesi, İnci bölgesi, bir yanda Lusail bölgesi. Bütün Doha olduğu gibi şu anda gözlerimizin önüne serilmiş durumda. Gemimiz de tabii çok harika. Şu anda gemimizin yüksek üst kattaki güvertesinden yavaş yavaş aşağı doğru iniyorum. Tabii hava çok güzel şu anda. Orta Doğu'dayız. İnsanlar denize giriyorlar, güneşleniyorlar. Bütün gün boyunca denizin, güneşin, havuzun tadını çıkardılar. Ben tabii buraların güzelliklerini sizlere gösterirken bakın aynı zamanda isteyenler gemide kalıp şöyle göstereyim. Bu muhteşem havuzda diledikleri gibi yüzdüler. Bir yandan eğlenceler yapılıyor havuz başında, yarışmalar yapılıyor, bilgi yarışmaları, çeşit çeşit yarışmalarla insanlar eğer isterlerse burada geminin tadını çıkarıyorlar. Tabii gemimiz çok büyük. Bir ucundan bir ucuna gitmek bir 10-15 dakikayı alıyor ve açık havada yürüyüş yapmak isteyenler için de harika bir seçenek.
Mina bölgesine bakıyoruz. Mina bölgesi hemen yan tarafında renkli mimarileriyle bugün gezdiğim yerlerin başında geliyor. Oradan gemimize bakmıştım. Şimdi gemimizden de rengarenk evlere, Mina bölgesine bakıyoruz. Yeni yapılmış bir oluşum, yeni yapılmış bir bölge. Bakın görüyorsunuz, güneş de yavaş yavaş Katar'ın üzerinden, Doha'nın üzerinden batıyor. Manzara şu anda mükemmel oldu gerçekten. Biraz önce gittiğim Dov Limanı, tekne turlarının başlangıç noktası demiştim yöresel teknelerle. Tam da gün batımı vaktinde turistler eğer isterlerse o teknelerle de Dov Limanı'ndan kalkan teknelere binip gün batımında romantik dakikalar yaşıyorlar. Ama en güzel manzara şu anda burada. İşte muhteşem gökdelenler, bir yanda gün batımı, bir yanda da eski mimarileri bugüne taşıyan ama modern çizimlerle harika bir şekilde hayata kazandırılan Mina bölgesi. Resim tablosu gibi. Sanki bir resim tablosunun içindeyiz şu anda.
Katar veya resmi adıyla Katar Devleti, Arap Yarımadası'nın doğusunda bulunan bir körfez ülkesi. Tek kara komşusu Suudi Arabistan olup diğer tarafları ise körfez sularıyla çevrili. Katar'ın para birimi Katar Riyali, resmi dilleri Arapça. Ülkenin dini ise İslamiyet. Katar Emiri Şeyh Temim tarafından yönetiliyor.
2022 Dünya Kupası Katar'da, Doha'da oynanınca bütün dünyada çok büyük ses getirdi. Ve 2022 Dünya Kupası'na Katar milyonlarca dolar harcayarak çok büyük hazırlıklar yaptı. Kent yeniden inşa edildi. Gelecek olan ekipler için muhteşem oteller, muhteşem stadyumlar yapıldı. Ve gerçekten de en güzeliyle Doha'da bu müsabaka gerçekleşti. 8 tane dev stadyum yapıldı. Bunlardan en ilginç olanı hemen arkamda görmüş olduğunuz konteyner stadyum. Konteynerler bir araya getirilerek yapıldı bu stadyum. Bunun amacı Dünya Kupası bittikten sonra konteynerleri tekrar birbirinden ayırıp stadyumu kaldırmaktı. Ama turistler tarafından öyle ilgi gördü ki Ronaldo'nun oynadığı, Neymar'ın oynadığı, ondan sonra Messi'nin oynadığı stadyum olunca turistler buraya inanılmaz yoğun ilgi gösterdiler ve bugün bu stadyumlara turlar yapılıyor.
Neymar.
Belli saatlerde stadyumlara giriliyor. Bu stadyumlarda muhteşem belgelerle, bilgiler eşliğinde turistler geziyorlar. Yakupcan, tabii burası sanırım aynı zamanda Messi'nin Dünya Kupası'nı kucakladığı stadyum mu?
Ee, Lusail Stadyum.
Nerede oldu o iş? Lusail Stadyumu. Lusail Stadyumu da muhteşem bir stadyum gerçekten. Lusail bölgesi özellikle zaten Dünya Kupası için inşa edildi.
Oha, arabaya bak.
Gelen ekiplerin ve özellikle FIFA'daki görevli kişilerin konaklaması için o bölge yapıldı. Çok kısa sürede, 3 yıl kısa gibi bir sürede muhteşem bir şehir inşa ettiler. Lusail'i yaptılar. Bugün de zaten gördük hep birlikte.
Evet, şu anda bulunmuş olduğumuz yer liman bölgesi. Tabii burası Doha'nın en büyük limanı, kruz limanı ve 4 mevsim boyunca bu dev kruzlar bu limandan eksik olmuyorlar. Ve gün geçtikçe yatırımların arttığını söyleyebiliriz Doha'ya. Bir 10 yıl önce kadar geldiğimde burada hiçbir mimari yoktu. Ama şimdi bakar mısınız, çöl öyle bir zenginleşti ki çölden eser kalmadı. Dev bir vaha oluşturuldu.
Bu güzel ülkeyi sizlere anlatırken artık yavaş yavaş havayı Katar'da, gemimizde karartıyoruz. Ve bir de gece izliyoruz Doha'yı. Hava kararınca kent başka bir güzelliğe bürünüyor. Birbirleriyle yarışan gökdelenler ışıklarla süslenerek muazzam bir tablo oluşturuyor. Özel ışıklandırmalar gökdelenlere bambaşka bir görüntü sunuyor. Ve bizim gemimizden de kentin gece manzarası bir başka güzel görünüyor. Ve gecenin her saati hem gemimiz hem de bu şehir asla kararmıyor.
Yüzen lüks tatil köyümüz artık Katar'a veda ediyor. Sabahın çok erken saatlerinde Katar'da gözlerimizi açtık ama Katar'a veda etme vakti geldi. İşte limandan ayrılıyoruz. İşte bu lüks gökdelenlere, bu şaşalı hayata veda ediyoruz ama daha bitmedi. Çünkü yarın sabah gözlerimizi bambaşka bir limanda açacağız. Körfez'in bir başka inci emirliğinde, bir başka ülkesinde güne merhaba diyeceğiz. Katar'daydık bugün. Çok güzel zaman geçirdik. Harika yerler gezdik, gördük. Kültürünü tanıdık. Zenginliğine, ihtişamına tanıklık ettik. Ama biz şimdi gemimizin zenginliğinden devam edeceğiz gecemize. Birbirinden güzel yemekler yiyeceğiz. Harika oyunlar var. Yakupcan futbol oynayacak. Dinleneceğiz ama akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Alakart restoranlar, açık büfe restoranlarda. Ondan sonra sabahın olmasını dört gözle bekleyeceğiz. Çünkü sabah bambaşka bir limanda uyanacağız. Nerede uyanacağız? Ben de çok merak ediyorum ama Körfez tüm güzelliğiyle ve sıcak iklimiyle bizi kucaklayacak.
Gecesi de gündüzü de gelen tüm turistleri mest ediyor. Doha'da hayat yerellere çok daha uygun olduğu için gökdelenlerden ışıklar asla eksik olmuyor. Bu sebeple her daim bu şehir aydınlık, her daim ışıl ışıl.
Şimdi gemimizin alışveriş sokağına geldik. Bulunmuş olduğumuz gemimizin 6. katında ve 7. katında inanılmaz alışveriş dükkanları var. Tiyatrolar, sinema salonları, eğlence mekanları, aynı zamanda kafeler, restoranlar ama birbirinden ünlü, dünyaca meşhur markaların yer aldığı dükkanlar da var. Bulunmuş olduğumuz bu cadde alışveriş caddesi. Şimdi tabii yürümüş olduğumuz bu bulvarın en büyük özelliklerinden biri de Tavanı. Tavanında dünyanın en büyük LED ekranlarından biri var ve bu LED ekranlarda her saat farklı gösteriler, farklı videolar, farklı tasarımlar görüyoruz. İnanılmaz güzel. İnsanlar burada yürürken farklı farklı ışıkların altında, ekranın altında yürüyüşlerini gerçekleştiriyorlar. Ve bakın burada belli saatlerde bu güzel atmosferde insanlar gösteriler yapılıyor ve bu gösterilere katılıp eğlenebiliyorlar. Mesela şimdi bakın güzel bir sahne kuruldu buraya. Bu gösterileri izlemek, tiyatrodaki bu şovları izlemek hepsi ücretsiz.
Yüzen lüks tatil köyümüzde tatilciler için eğlence asla bitmiyor. Çeşitli gösteriler, konserler her saat yapılıyor. Günün farklı saatlerinde, farklı katlarda hep her yaşa göre eğlenceler yapılıyor. 7'den 70'e herkese hitap eden bu eğlenceler gün boyu devam ediyor.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ne güzel sizi burada görmek.
Nasıl? Ne kadar çok sağ olun. Çok teşekkürler. Size iyi tatiller.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Siz de çok sağ olun.
Resim çekebilir miyim?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Gemideyim, bakın görüyorsunuz Türk izleyicilerimiz, takipçilerimiz.
Bu sizin galiba eşi, eşiniz.
Evet, eşim.
Oğlunuz da var.
Aynen, oğlum da var.
Çocuktan da biliyorum.
<laughs> Sağ olun. Gemimizde alakart restoranlar var, açık büfe restoranlar var. Evet, ama aynı zamanda dünyanın en meşhur pastanelerini de görüyoruz. En meşhur çikolatacıları, dondurmacıları, tatlıcıları, dünyanın bambaşka köşelerindeki lezzetler işte burada gemimizde yer alıyor. Olağanüstü güzellikte krepler, dondurmalar, harika lezzetler yapılıyor. İşte görmüş olduğunuz bu metrelerce uzanan yürüyüş yolunda dünya mutfağına ait ve markalarına ait alışverişe ve lezzete dair her şeyi bulmak mümkün. Zaman zaman indirimler oluyor gemimizde. Her yerde alışveriş imkanı var. Özellikle bayanların en sevdiği dünyaca meşhur çantalar, mücevherler, saatler, takılar, her şeyi bulmak mümkün. Erkekler için de harika erkek markaları var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.